Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz pazar günü olmasına rağmen devam ediyor ve Eylül ayı temettü takvimini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Türkiye Sigorta dört Eylül'de pay başına on iki kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler altı Eylül'de hesaplarda olacak. Anadolu Efes on sekiz Eylül'de pay başına doksan altı kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler yirmi Eylül'de hesaplarda olacak. Yataş on sekiz Eylül'de pay başına bir lira yirmi kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler yirmi Eylül'de hesaplarda olacak. Duran Durdo on dokuz Eylül'de pay başına on dört kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler nakit olarak yirmi bir Eylül'de hesaplarda olacak. Berkosan on dokuz Eylül'de pay başına beş kuruş dağıtacak. yirmi bir Eylül'de hesaplara geçecek. Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı pay başına otuz beş kuruş temettü dağıtacak. yirmi beş Eylül'de hesaplarda olacak. Arçelik yirmi beş Eylül'de pay başına net iki nokta kırk kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler yirmi yedi Eylül'de hesaplarda olacak. Boş Fren yirmi altı Eylül'de pay başına net yirmi bir lira seksen sekiz kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler nakit olarak yirmi sekiz Eylül'de hesaplarda olacak. Adel Kalemcilik yirmi yedi Eylül'de pay başına altmış dokuz kuruş temettü dağıtacak. yirmi dokuz Eylül'de hesaplarda olacak. Adel'in şu anki arkadaşlar hisse fiyatı ile dağıttığı temettüye bakın, yani arada <laughs> nasıl bir fark var. Tüpraş yirmi dokuz Eylül'de pay başına altı lira yetmiş beş kuruş temettü dağıtacak. üç Ekim'de hesaplarda olacak. Matrix yirmi dokuz Eylül'de otuz dört kuruş temettü dağıtacak. üç Ekim'de hesaplarda olacak. Özsu Balık yirmi dokuz Eylül'de altı kuruş temettü dağıtacak. Pay başına üç Ekim'de hesaplarda olacak. Lokman Hekim yirmi dokuz Ekim'de Eylül'de pay başına yirmi bir kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler üç Ekim'de hesaplarda olacak. Ziraat Gayrimenkul'da yirmi dokuz Eylül'de sıfır nokta sıfır sıfır kırk dokuz kuruş temettü dağıtacak. Ödemeler nakit olarak üç Ekim'de hesaplarda olacak sevgili arkadaşlar. Şu, şuradan da şöyle tabloyu görebilirsiniz. Biraz küçülüyor mu? Şuradan şöyle görebiliyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tablo böyle. Evet, hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.